Evet sevgili seyircilerimiz, İngiltere'de yaşayan genç girişimciler bir internet sayfası kurdu. Her şey burada nokta co nokta U K, aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir internet sayfası. Şimdi o sayfanın içeriği neymiş görüyoruz.
Aradığınız her şey sadece tık kadar uzaklıkta olsa hayat ne kadar kolay olurdu. Ama artık bu bir hayal değil. Her şey burada nokta co nokta U K. Yaklaşık bir ay önce kurulan her şey burada nokta co nokta U K'de iş yeri alım satımından iş ilanlarına ve hatta arkadaşlarınızla yapabileceğiniz farklı etkinliklere kadar birçok alanda farklı tecrübeler yaşayabileceğiniz bir site. Her şey burada nokta co nokta U K'nin ortaklarından Hasan Bey, insanlar aradıklarını anında bulabilmeleri için böyle bir site açtıklarını söylüyor.
Bu site neden, yani açılış amacı ne, kurulma amacı ne, onlardan biraz bahsedebilir misiniz lütfen?
Ee, Ben on senedir zaten restoran sektöründe çalışıyordum. Ve her zaman işçi sıkıntısı vardı bu. Her zaman eleman ihtiyacı vardı ya da sattıkları zaman sesini duyurama gibi sorunlar vardı. Oradan zaten ben e, Londra dışından Londra'ya geldiğim zaman Erdi, ortağım arkadaşım işte. Kendisiyle görüştüm aslında. E, dedim ya biz beraber bir iş yapsak. Hani bu internet teknolojisinden de faydalanarak insanlar aradığı işi anında bulmak varken yani kapı kapı dolaşıp gezmeye ihtiyaç yok.
Ana fikir buradan.
Yani.
Aslında siz dediniz ki teknolojiyi biz neden kullanmıyoruz?
Aynen öyle. Çünkü günümüzde zaten her şey şu anda internet üzerinden yapılıyor. Bugün yani başka ülkelerden bile alışverişini internet üzerinden yapabiliyorsun. Böyle bir avantaj varken yani internet üzerinden böyle bir fırsatımız varken İngiltere'de yaşayan toplumumuzun bu teknolojiden faydalanmasını istedik. Yani bir tıkla aradığı her şeyi bulabilecekleri bir site yarattık zaten kendilerine. Ee, güncel hayatlarında yaşadıkları sorunları yani başlıca iş ilanlarından tutun satılık iş yerlerinde ya da arayıp da bulamadıkları bütün her şeyi bir çatı altında topladık.
İnsanlar arasında adeta bir köprü görevi kurduklarını belirten Hasan Bey, kısa arama motoruyla insanların aradıkları her şeye kolayca ulaşabileceklerinin altını çiziyor.
Hasan Bey, sitenin tam olarak içeriği ne? Ondan biraz bahseder misiniz bize? Yani neler var tam olarak içinde? Neler bulabiliriz?
Sitemizde şu anda iş ilanlarımız var, iş ilanı bölümümüz, satılık iş yerlerimiz var, rehber bölümümüz var, kiralık evler bölümümüz var, etkinlikler bölümümüz var.
Peki en çok tıklanan e, taraf hangisi?
Şu anda bizim takip edebildiğimiz kadar iş ilanları ve satılık iş yerleri önde geliyor. Zaten yani insanların şu anda en büyük sorunu iş sorunudur. Bu şöyle bir şey zannediliyor, yani iş yokmuş gibi zannediliyor. Aslında iş var ama birbirini bulamıyorlar. Hem iş veren kişi için hem de iş arayan kişi. Bir, biz bunlara bir köprü olduk. Birbirini buluşturuyoruz.
Şu anda siz bir köprü vazifesi görüyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi Hasan Bey, e, bir vatandaşımız iş arıyor İngiltere'de. Ne yapması gerekiyor her şey burada nokta co nokta U K'ye tıkladıktan sonra?
Yapması gereken tek şey iş ilanları bölümüne giriyor. İsterse eğer T C ise kendi kategorisine göre yani kendi mesleğine göre kısa arama motorumuz var. Kendi mesleğini seçebilir, istediği bölgesini.
Bütün isteğine göre her şeyini seçerek kısa aramayla yapabilir.
Peki İngiltere'nin her yerini kapsıyor mu bu çalışma?
Şu anda iş ilanlarımız zaten yani Londra ile kısıtlı değil. Bütün İngiltere için geçerli bir şeydir. Ee, eleman arayan kişiler de isterlerse, istedikleri takdirde zaten ücretsiz yayınlıyoruz. Tek yapması gereken şey bize ulaşması, bize bir alo demesi. Ondan sonra anında ilanlarını yayınlıyoruz.
Her şey burada nokta co nokta U K'in bir diğer ortağı Erdi Bey, emlak, rehberlik ve etkinliklerle ilgileniyor.
Site fikri sizin aklınıza nereden geldi?
Bir sene önce geldi. Yani insanların çektiği problemlere bir çözüm bulmak için. Hı hı. Ortağım Hasan'la yani ortaklaşa bulduğumuz bir fikirdi. Yani insanların çektiği problemlere bir çözüm bulmak istedik.
Ve onu da herhalde şu anda kısmen başarmış durumdasınız. Aynen. Çünkü bayağı işe yarayan bir site haline gelmiş durumda. Peki e, sitenin içeriğinden biraz siz bahsedin lütfen.
Tabii benim ilgilendiğim bölüm emlak, rehber ve etkinliklerdir. Emlak bölümünde direkt emlakçılarla çalışıyoruz. Kiralık evleri direkt bize yolluyorlar ve biz bunu, bunları insanlara sunuyoruz. Örnek veriyorum, kiralık ev aradığınız zaman illahi emlakçıya gitmek zorunda değilsiniz. Aradığınız evi biz sizin ayağınıza getiriyoruz. Rehber bölümünde binden fazla iş yeri bizde kayıtlı. Bunu başarmamız için biz bir sene boyunca kapı kapı iş yerlerini dolaştık. İzin aldık, resimler çekildi ve hepsini sitemize koyduk. Ve insanlar aradıkları numaralar kolayca bulacağı bir yöntemde hazırlayıp sunduk. Etkinlikler bölümünde insanlar, örnek veriyorum, konsere, barlara gitmek istiyorlar ama nerede ne olup bittiğini bilmiyorlar. Biz direkt konserlerle çalışıyoruz, barlarla çalışıyoruz. Arkadaşlarla bir yere gitmek istediğiniz zaman nerede ne oluyor bileceğiniz bir sistemdir. Et-
Yani o gün orada ne var ya da o gün Londra'da nasıl bir eğlence var ya da nasıl bir etkinlik var, onu bir şekilde hemen yansıtıyorsunuz siteye.
E, konserlerde örnek veriyorum, bilmek istiyorsunuz kim geliyor, nereye geliyor, bilet fiyatları kaç lira. Yani bilmek istediğiniz tüm detayı güzel bir şekilde sitemizde sunuyoruz. Barlarla günlük bir şekilde çalışıyoruz. Ee, onlar bize o gün ne oluyor, ne bitiyor orada veriyorlar bize bu information'ı. Biz sitemizde sunuyoruz. Siz arkadaşlarla bir yere gitmek istediğiniz zaman girersiniz siteye, nerede ne oluyor? Yani bulacağınız bir sistemdir.
İnterneti kullanamayanlar için bir kitap haline getirilen rehberlik bölümü yakında hizmete sunulacak.
Erdi Bey, peki önümüzdeki dönem için e, sizin aklınıza gelen değişik fikirler, başka şeyler de olacak mı site için?
Tabii ki interneti kullananlar için zaten rehber bölümümüz çok yararlı. Ama aynı zamanda interneti kullanamayanları da düşündük. Bunun için çok yakında kitap dergi şeklinde çıkacak. Directory şeklinde. Bu bütün iş yerlerine dağıtılacak, ailelere dağıtılacak. İnsanlar aradıkları numaraları hem internet şeklinde hem de kitap şeklinde bulabilecekler. Ve aynı zamanda bizim logolar her iş yerlerinin camlarında yapışıktır. Bu o iş yerini temsil ediyor. O iş yerinin detaylarını bulmak istedikleri zaman otomatikman logoyu görüyorlar. Biliyorlar bizde e, kayıtlı olduklarını. Siteye girip kolayca bulabilirler. Tüm detaylarıyla birlikte resimleri, adres, telefon numarası, e, Google Map, harita şeklinde, yani aradıkları her şeyi bulabilirler.
Aradığınızı zorlamadan kolayca bulabilmek için sadece bir tık yeterli. Her şey burada nokta co nokta U K.